Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kurabiye tarifi vereceğim. Gerçekten kıtır kıtır ağızda dağılan ve harika portakal aromalı bir kurabiye tarifi paylaşıyorum. Ve umarım sonuna kadar izlersiniz ve beğenirsiniz. Desteklerinize ihtiyacımız var. Ve kurabiyemiz için malzemeler: 125 gram yumuşamış tereyağı, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 adet portakal kabuğu, 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 su bardağı toz şeker, 1 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı karbonat, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 paket vanilya. Vanilya isteğinize bağlı ekleyebilirsiniz de eklemeyebilirsiniz de. 2,5 su bardağı un, 1 su bardağı mısır nişastası, üzeri için damla çikolata ve mısır gevreği. Gerçekten çok güzel bir kurabiye. Tüm malzemeleri listesini de ekledim. Bütün malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra unumuzu eleyerek ekliyoruz. Aslında bu tarifte mısır nişastası yoktu. Ben kendim ekledim ve çok da güzel oldu. Daha önce yaptığımda fazla gevrek olmadı. Ama gerçekten mısır unu ekledim. Kıvamı çok güzel oldu. Yani diyebilirim ki burada birkaç eklemeler ben yaptım. Çok da yakıştı. Çok da güzel bir kurabiye ortaya çıktı. Ve bunu da sizlere paylaşmak istedim. Kulak memesi yumuşaklığında olacak hamurumuz. Unu kontrollü eklerim tabii ki her zamanki gibi. Bazen unu kalitesine göre değişiyor. Bakın hamurun kıvamı gayet güzel, ele yapışmayan bir kıvamda olacak. Bakın çok güzel. Daha sonra mısır gevreğini ve damla çikolatanı bulayacağız. Ve çok güzel bir görüntü oluyor arkadaşlar. Bu tarifi deneyip yorum atarsanız çok sevinirim. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Gerçekten denedim, güzel oldu diyen arkadaşlarımın yorumlarını bekliyorum. Bu da beni çok mutlu edecektir. Denemenizi isterim açıkçası.
Ben fazla paylaşım yapamıyorum. Çok sık video atamıyorum. Video attığım zaman gelen arkadaşlarıma mutlaka dönüş yapıyorum. Bazen önüme çıkan her videoda gidebiliyorum. Aktif olamıyorum bu aralar. Zaten internetim yoktu. İnşallah uğrayamadım arkadaşlarıma. Tekrardan aktif olur uğrarım. Kimseyi yalnız bırakmak istemiyorum. Kanalım daha açılmadı. Umarım en kısa zamanda ben de açarım. Reklamlar dönüyor ama daha kanalım açılmadı arkadaşlar. Reklamlar eklenmiş, bilmiyorum nedenini. Benim daha saatlerim dolmadı. Saatlerim dolduktan sonra inşallah ben de kanalımı açar. Daha aktif olmaya çalışırım sizler için. İsterseniz çikolatayı içine de ekleyebilirsiniz. Çok güzel bir tat veriyor. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hem görünüş olarak da çok yakıştırıyorum. Toplamda 25 adet kurabiye çıkıyor. Daha da küçük yapabilirsiniz. Görüntü açısından bu şekil çok güzel oluyor. Ve fırınımıza gönderiyoruz kurabiyelerimizi. 180 derecede ısıtılmış fırınımızda kurabiyelerimiz çok kızartmıyoruz. Buna dikkat edelim. Benim fırınım bazen köşe kısımlarını çok fazla kızartıyor. Diğer bölümlerini güzel kızartıyor ama bunlara da dikkat edelim. Çok fazla kurutmayalım kurabiyelerimizi. Ve kurabiyelerimiz çok güzel bir şekilde piştiler. Bakın fırınımda bazı köşe kısımlarını çok fazla kızartıyor ama siz fazla kızartmayın, çok fazla kurutmayın kurabiyeleri. Bu şekilde şu anda gösterdiğim kıvamda kızarması yeterli. Gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi sunum tabağına alıyorum kurabiyelerimizi. Kıtır kıtır ağızda dağılan kurabiyelerimiz mısır gevreğinin tadıyla da kıtırlığıyla da birleştiği zaman çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin bu güzel tarifi.
Bu tarifi deneyen arkadaşlardan da yorum bekliyorum. Gerçekten güzel olmuş. Tarif çok güzel diye yorumlarınızı bekliyorum. Ve kurabiyelerimiz sunuma hazır. Gerçekten görünüşü kadar tadı da mükemmel. Çok beğeneceğinize eminim. Bu tarifi çekmem bir saatimi belki daha da fazla arkadaşlar. Gerçekten bayağı uğraştırıyor çekimler bizleri. 9 dakikaya indirdim. Yani çünkü uzun olduğu zaman izlenmiyor. Çok kısa videolar bile izlenmiyor. Ve bu da bizleri çok üzüyor. Ben bana gelen arkadaşlarıma dönüş yapıyorum. Full izliyorum. İnanın ki yapılan emeği hiçbir zaman karşılıksız bırakmıyorum. Çünkü herkesten bir şeyler öğreniyoruz. Yapılan paylaşımlara, emeğe saygım sonsuz. Bu yolda arkadaşlarımı hiçbir zaman yalnız bırakmam ve emeklerinin karşılığında izleyerek onlara destek olarak veriyorum. Umarım aynı desteği alırım. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Ve videomun sonuna yaklaşıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz videomu sonuna kadar izleyip güzel içeriğe göre yorum atıp bana abone olursanız çok sevinirim. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız attığım videolardan haberdar olursunuz. Ve videomu sonuna kadar izleyip güzel yorum atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.